Muhammet Yakut, sırlarla dolu hayat, yurt dışına kaçış ve ölümündeki sır perdesi. Gerçekten de kalp krizi geçirerek hayatını mı kaybetti yoksa birileri tarafından suikaste mi uğradı? Bunu şu yüzden söyleyebiliriz. Hatırlarsanız ki bir Mayıs günü bir cinayet işlenmişti Hollanda'da. Ve o cinayetteki kişi aslında şöyle bir ipucundan bahsediyordu. Ve hatta bunu Muhammet Yakut bahsediyordu. O öldürülen kişi, suikaste uğrayan kişi Muhammet Yakut'a çok önemli kasetler verecekti. Türkiye'deki bazı isimlere dair, bazı siyasilere dair çok önemli kaset verecekti. Ama o kaset ulaşmadan, Muhammet Yakut o buluşmaya gitmeden, yetişemeden o kişi suikaste kurban gitti. Ve kasetlerin akıbeti bilinmiyordu. Ve sonrasında bir başka haber geldi. Muhammet Yakut tutuklandı. Kısa bir süre cezaevinde kaldı. Birkaç gün önce cezaevinden çıktı. Ancak bu kez de Muhammet Yakut'un kalp krizi geçirerek hayatını kaybettiği iddia edildi. İşte bugün bunu konuşuyor olacağız. Biraz sırlarıyla birlikte Muhammed Yakut'u konuşacağız. Çünkü dediğimiz gibi ilginç bir karakterdi. Diyerek aslında açılışımızı yapalım ve tekrar hepinize merhaba diyerek bir başlangıç yapalım. Bugünkü videoda dedik ki hiç konuşulmayan, bilinmeyen yönleriyle aslında Muhammed Yakut'u ele almaya çalışacağız. Muhammet Yakut kimdi? Neyle suçlanıyordu? Delilerin delisi neden çıktı? Nasıl bir hayatı vardı? Biraz onlarla haşır neşir olup bunları size aktarmak istiyoruz. Birincisi, onlarca suç kaydı vardı ve o yüzden de yurt dışına kaçtı ama baktığım zaman nasıl kaçıyor? Almanya, İspanya ve Hollanda süreci başlamıştı. Çünkü bazen bakıyorduk ki Muhammet Yakut Almanya'daydı ki e, özellikle de şunu belirtebiliriz. Milletvekili Cemil, e, Cemal Enginyurt'la bir görüntüsü vardı. E, sokakta birlikte yürüyorlardı. Bir bakıyorsunuz Muhammet Yakut Almanya'da, bir bakıyoruz İspanya'da, bir bakıyoruz Hollanda'da ve birçok bu üçgende sürekli dolaşıyordu. Ve sonrasında da bugün gelen en önemli soru, ölümü doğal mıydı yoksa başka bir şey mi gizliydi ölümünde?
Biraz daha ayrıntısına girecek olursak, kimdi bu Muhammet Yakut? bin dokuz yüz yetmiş iki Diyarbakır doğumlu Hacı Hasan Yakut'un oğluydu. Aslında ailenin, Yakut ailesinin en bilinen ismi Diyarbakır Spor eski başkanı Abdurrahman Yakut'un yeğeni olmasıyla da ön plana çıkan bir isimdi. Eğitimini Atatürk Anadolu Lisesi'nde tamamlamıştı. Genellikle akaryakıt ve yağ endüstrisinde ilk başlarda çalıştı. Ticaret hayatını böyle devam ettiriyordu. Ve sonrasında, sonrasında sosyal medyada birdenbire görünen bir Muhammet Yakut oldu. YouTube'da ve e, X hesabı da, eski hesabı da Twitter'da delilerin delisi lakabıyla siyaset, bürokrat ve yeraltı dünyasına dair iddialarla gündeme geldi. Hakkında en az on dört ayrı suçlamadan dava açıldı ve hala Türkiye'de yargılanan bir isimdi. Dosyaları açıktı. Yağma, gasp, tehdit, örgüt kurma, şantaj, silah ve elektrik hırsızlığı gibi birçok hakkında suçlama vardı G B T'sine bakıldığında. Özellikle Kocaeli'nde bir iş adamının kaçırılarak fidye istenmesinden dolayı tutuklandı. Cezaevine girdi. Bir süre cezaevinde kaldı ve sonrasında da serbest kaldı. Ve serbest kaldıktan sonra da sözde ifşa videolarıyla birlikte ortaya çıktığını da belirtelim. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı yine dediğimiz gibi hakkında başlattığı soruşturmalarda nitelikli yağmaya teşebbüs ve kişisel verileri hukuka aykırı ele geçirme, yayma suçlamalarıyla soruşturma başlatmıştı ve hakkında kırmızı bülten çıkartılmıştı. Ve o kadar Türkiye Muhammet Yakut'u istiyordu ve Türkiye'ye getirmek ve Türkiye'de yargılanmasını istiyordu ve birçok ülkeye de ivedilikle yakalanmasını talep etmişti. Çünkü o ifşa videolarında Türk siyasetindeki birçok isimle ilgili olarak iddialarda bulunuyordu ve o iddialar çerçevesinde tabii ki bir belgeydi, e, ortaya bir belge konulmasıydı. Bunlara dair bizim gördüğümüz e, bir şeyler yoktu ama söyledikleri çok ciddi olduğunu belirtelim. Ve hatta bazı noktalarında Türkiye'deki siyasetinde de konuşulan bir isim haline gelmişti. Özellikle AK Parti'deki bazı siyasiler, bürokratlarla ilgili yaptığı paylaşımlar sonrasında birçok kez böyle mecliste onun iddiaları da dillendirildiğini belirtelim. Fakat kaçış hikayesine bakacak olursak da hakkında kırmızı bültenin çıkacağını görünce de e, yanılmıyorsam altı Nisan iki bin yirmi üç günü Kapıkule Hıdıt Kapısı'ndan Bulgaristan'a geçiş yapıyor. Ardından da e, Almanya'ya ulaşıyordu. Çok uzun bir süre Almanya'da kalmıştı. Almanya'dan videolar yayınlıyordu. Kendisini Almanya üzerinden Türkiye'deki e, bürokratları, kamuoyu ya da birçok ünlü ve popüler isimle alakalı videolar çekiyordu. Bir nevi delilerin delisi olarak sözde ifşa videolarıyla birlikte e, Türkiye gündemini belirleyen bir isim haline gelmişti. Belirli bir zaman sonrasında B T K devreye girmişti ve delilerin delisi hesabına da dediğimiz gibi askıya aldı, erişim engelleri getirdi. Muhammed Yakut'un e, YouTube vi-, e, videolarına da erişim engelleri getirilmişti. Ve akabinde de hakkında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından kırmızı bülten çıkartılan bir isim olmuştu. Ve Türkiye bir an önce Almanya'dan iadesini istiyordu. Bir tek Almanya'dan değil, diğer ülkelerde de Muhammed Yakut eğer o bölgelere geçerse, o ülkelere geçerse bir an önce yakalanıp bu anlamda da Türkiye'ye ivedilikle iadesi isteniyordu. Ancak Eylül iki bin yirmi üçte İspanya'nın kuzeyindeki Santander kentinde Muhammed Yakut yakalandı. Polisin operasyonuyla birlikte gözaltına alındı. Türkiye hemen jet hızıyla iade talebinde bulundu. Bir an önce Muhammed Yakut'un Türkiye'ye getirilmesini istiyordu. Yakalandı. Ama iade süreci yavaş ilerleyince bir süre sonra orada İspanya polisi tarafından da serbest bırakıldı. Ve ardından tekrar izini kaybettirdi Muhammed Yakut. Kaybettirdi dememiz şu anlamdaydı. Yine dediğimiz gibi Hollanda, İspanya ve Almanya üçgeninde sürekli dolaştığı bilgisi geliyordu. Almanya'da geçici tutuklanıp cezaevine gönderildi ama bu süre içinde de yine sağlığı mercek altındaydı. Sağlığı iyi olmadığı belirtildi. E, ve hatta iddialara göre de kalbine beş stent, e, takılmıştı. E, beş stent de hayatını devam ettirdiğini, e, belirtiliyordu. Bir iddiaya göre de çevresine de yavaş yavaş, e, ölümüne doğru sürüklendiği algısı oluştu. Düşünün, suç dosyası kabarık, e, bir isim serbest bırakıldıktan sonra yeniden bir sürece giriyor. O süreçte de etrafı birdenbire şöyle cümlelerle çevresindeki kişiler söylüyor. E, kalbinde problem var, beş stent takıldı diyerek bu iddialar gündeme gelmişti. Ve kalp, e, problemi olduğu belirtilen Muhammed Yakut'la alakalı bugün, yani bir Temmuz iki bin yirmi beş günü bir haber geldi ve Almanya'da kalp krizi geçirdiği haberleri ortaya çıktı. Ee, yakın kişileri de bizler dolaştığımızda, özellikle Diyarbakır bölgesindeki yakın kişilere sorduğumuzda bu bilgiyi doğruladılar ve Muhammed Yakut'un kalp krizi geçirerek hayatını kaybettiği belirtildi. Tabii burada şu parantezi de açmamız gerekiyor. Muhammed Yakut yakın zamanda cezaevindeydi ve özellikle de Hollanda'daki cezaevinde olduğunu altını çizelim. Ve cezaevinden yaklaşık iki üç gün öncesinde tahliye edildiği bilgisi Diyarbakır'a kadar ulaşmıştı, ailesine ulaşmıştı ve ailesi de dediğimiz gibi iki üç gün öncesinde tahliye edildiğini Muhammed Yakut'un biliyorlardı. Ve akabinde de bizim beklentimiz işte Muhammed Yakut'la ilgili ne olacaktı? Yani e, o kayıp kasetlerin peşine mi düşecekti? bir Mayıs'ta öldürülen, bakın birisi bir Mayıs'ta öldürülüyor, Muhammed Yakut bir Temmuz'da hayatını kaybediyor. Ve o esnasında da baktığımızda da kayıp kasetler muhabbeti dönmüştü. Türk siyasi tarihini belki de değiştirebilecek ve içinde ne olduğunu bizlerin bilmediği ama Muhammed Yakut'un bazı videolarında bunu dile getirdiğini ve o videoların Türk siyasi tarihini belki de yeniden dizayn edecek kasetler olduğunu iddia ediyordu. Ve bu çerçevede de Muhammed Yakut o kasetlere ulaşamadan hayatını kaybettiği belirtiliyor. Tabii bununla ilgili çok fazla e, iddia var. Özellikle bazı iddialara gelecek olursak da Muhammed Yakut özellikle serbest kaldıktan sonrasında sauna kulüplere e, gitti ve orada e, aşırı bir e, uyuşturucu kullandığı iddia ediliyor. Bu tamamen iddia çerçevesinde söylüyoruz. Sauna kulüplerde aslında yurt dışında, Almanya gibi yerlerde baktığımız zaman da e, F F kulüpleri diye bildiğim kadarıyla geçiyordu. Ve e, daha çok evet sauna kulüple birlikte e, içerisinin e, nasıl size söyleyeyim hani e, fuhuş amaçlı kullanılan sauna kulüpler olduğunu belirtelim. Ama e, Muhammed Yakut nerede hayatını kaybetti? Bir sauna kulüpte mi hayatını kaybetti? Yoksa bir evde mi hayatını kaybetti? Henüz daha bunlar bilinmiyor. E, cenazesi Türkiye'ye getirilmiş değil. Cenazesi Türkiye'ye getirilecek ve defnedilecek. Defnedildikten sonra belki ailesi bu bilgilere e, kamuoyuyla paylaşacaktır ve belki de paylaşarak kafalardaki soru işaretlerini giderecektir. Ama baktığımız zaman gerçekten de bir kalp krizi mi yoksa e, bu anlamda kalp krizi e, kalp krizi e, izlenimli e, e, verilmiş başka bir cinayette e, götürecek izler çıkacak mıdır? O da Adli Tıp Kurumu'ndan çıkacak raporlarla birlikte ortaya çıkacağını da belirtelim. Ama şuraya gelecek olursak da Muhammed Yakut aslında ilk ismini duyurduğunda sıradan bir iş insanı gibi adını duyurmuştu. Ama özüne bakacak olursak da sıradan bir iş insanı değil, güçlü bağlantılara sahip, yeraltı ile ilişkisi e, olan bir e, isimdi. Sosyal medyada kendisini yeniden sahneye taşıdı. Özellikle dediğimiz gibi Kocaeli'ndeki bir iş insanı kaçırılmasıyla birlikte birçok hakkında suçlama vardı. Ama o suçlamalar sonrasında sosyal medyayı kullanarak kendisine yeni bir isim, yeni bir kitle oluşturduğunu belirtelim. Hakkında kırmızı bülten ve iddianameler vardı. E, kaçtı, yurt dışına gitti, yakalandı, Avrupa'da cezaevine düştü, girdi, çıktı e, Ve hayatını kaybetti. Ölümü ani ve karmaşık kalp krizi deniyor, aşırı uyuşturucu deniyor, suikast deniyor. Kısacası resmi bir açıklama yok ama bu soruşturmada, yani Muhammed Yakut'un hayatını kaybettiği olayda gizemin baki olduğunu belirtebiliriz. Buna dair önümüzdeki günlerde yeni gelişmeler oldukça ben yine sizlere paylaşıyor olacağım ama bir taraftan da sizleri de merak ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten de Muhammed Yakut kalp krizi mi geçirdi yoksa bir suikaste mi kurban gitti ya da yurt dışında birileri tarafından sindirildi mi? Bu videonun altına yorumlarınızı sizler de yazabilirsiniz. Bundan sonrasında da Muhammed Yakut'un e, dosyasına dair de Adli Tıp Kurumu'ndan çıkacak raporla birlikte yeni olaylar ortaya çıkarsa, yeni bilgilendirmeler ortaya çıkarsa sizler de onları da paylaşacağımın altını çiziyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ayağınıza taş değmesin ve Allah başta çocuklarımız olmak üzere hepimizin karşısına iyi insanlar çıkarsın diyerek bu yayını da burada sonlandırıyorum. Hoşça kalın.